Ay, açmamışım. Heh. Herkese selam arkadaşlar. Bugün annemden gizli kamerayı açtım. Ay, ablamdan gizli kamerayı açtım. Neden? Çünkü ben bugün ablamdan kırtasiyeye gitmek isteyeceğim. Çünkü biliyorsunuz yayın değil. Haftaya bizim anaokuluna başlayacağız. Çok mutluyuz. Kardeşim hatta haberi yok şu an benim ablamdan onu isteyeceğime. Ne var, ne oldu? Ablamdan kırtasiyeye gitmek isterim. Olur. Elinde niye kamera var? Kırtasiyeyi çekeceğim. Tamam. Abliş. Efendim de video mu çekiyorsun? Evet, video çekiyorum. Neyse. Ben bugün kırtasiyeye gidebilir miyim? Senin haftaya okul var ya bizim. Tamam gidelim. Bu arada merhaba arkadaşlar. Merhaba de. <laughs> Geldik. Merhabalar. Merhabalar. Siz yeni mi açıldınız? Evet, yeni açıldık. Pekala. Çünkü ne zamandır görmüyorum da. Orada oyuncaklar mı var? Hayır, sizin çok fazla oyuncağınız var. O yüzden oyuncak almayacağız. Bir tane sepet alabilir miyim? Tabii. Gelin bakalım. Buradan istediğiniz bir kalem var mı? Evet var. Ben bir tane bundan, bir tane... Ay, bir tane bundan, bir tane de yeşil almayacağız. Ben istiyorum yeşil. Tamam. Bir tane bundan istiyorum ben. Ben de gökkuşaklı oyandan istiyorum. Pekala, zımbaya gerek yok zaten. Buradan her bir tane boya kalemi almalıyız. Bakın burada turuncu karışmış ama tek kalmış. Alalım. <gasps> Bu çanta çok güzel. Ben bunu çok beğendim. Ben onu çok beğendim. Onu alabilir miyiz? Tamam, onları da alalım hadi. Hadi bakalım, kalem kutu beğen. Ben şunu istiyorum. Heh. Ben bunu kalem kutu. Ben istiyorum. Heh. Ben bu kalem kutu istiyorum. Ben de bunu istiyorum. Tamam, onları da atın bakalım çantaya. Allah, atamadık. Boya kalemi de alın isterseniz. Tamam. Ama ben oraya uzanamıyorum. Benim de ellerim dolu. Şunu tutar mısın? Aldım. Koyalım çantaya, makası da gerek yok. Gelin bakalım buraya. Bir dakika, ben kendime bir şey almadım. Buradan bana uygun bir şey. Ay, cetvel almayı unuttuk. Gelin. Tamam abla. Geliyoruz. Ben buradan kendime bir şey gerek yok ama cetvel bunu alalım. Bir tane de pembeyi alalım. Gelin bakalım. Merhabalar, çekebilir misiniz? Şşt, bırakın lan çocuğumu.
Uy, sık. <laughs> Tamam. Ben kendime bir tane çanta alayım. Ben bu çantayı alacağım. Tamam. Bir beslenme kabı alayım. Sizin çünkü öğle yemekleriniz var. Hı, şurada da kalemler var. Siyah kalem alalım. Şu da çok tatlıymış. Bunu da alalım burada. Yeterli. Bir tane şunlardan alalım. Heh, şimdi çocuklar size bir tane, iki tane hikaye kitabı alacağız. Ben de kendime kitaplarımı alacağım. Tamam. Bu alalım. Bir tane bunu alalım. Şimdi kendi kitabıma bir tane bunu alalım. Bir tane kendime notluk alayım. Ama bunu ayırabilir misin artık benden? Tamam. Allah Allah, niye hep kucağınıza alıyorsunuz kardeşlerimi? Ya of. Allah Allah. Heh. Başka bir şey alacak mıyız? Abacık slime da alabilir miyiz? Hayır, slime yapmanıza izin vermiyorum biliyorsunuz. Bu kadar yeterli. Hadi bunları ödeyelim. İşte şunları aldık. Ödedim. Fişinizi vereyim mi? Tabii. <laughs> Gel sayarım ayayım. Ama abam kızarsa nasıl ödeyeceğiz hem? Başladım. Arkadaşlar şimdi bunu ayıracağız buradan. Şimdi ben abamdan sen gece parayı alacaksın. Aba iki dakika. Aydım. Aydım. Hı, evet. Hı. Fişini ister misin? Tabii ki de. Hemen bu şekilde. Allah. Bu şekilde Allah. Hı. Fişiniz. İkinci fişinizi vereyim mi? Tamam ben sonra okuyorum bunları çünkü. Ay Allah'ım ne oluyor? Tamam şöyle. Ha, tamam ben bunları çantaya koyayım. Hadi kızlar gelin gidiyoruz. Tamam abla geliyoruz. Arkadaşlar ablam çıktı, şimdi bunu ödeyeceğiz. Merhabalar, şunu ödeyebilir miyim acaba? Tabii küçük kız. Annem baban nerede senin? Annem dışarı gitti az önce gördünüz hatta ödedi şeyi. Bunu almama izin verdi. Tamam al bakalım. Çok yanlış şeyler yapıyorsun. Hayır yapmıyorum, gel buraya. Ha bu arada küçük kız az önceki hanımefendi sizin anneniz miydi? Evet annemizdi. Annemiz değildi yani. Abamızdı. Ha, o zaman 100 lira ve üzeri alışveriş yaptığınız için size şu balonları veriyoruz. Teşekkürler. Ya ben moyu istiyorum. Çünkü ben de pembe istiyorum. Ver pembeyi bana. Al moyu. Heh. Arkadaşlar bu slime yaptığımızı bu videoyu şu an sığdıramayacağız. Çünkü video birazcık uzun oldu. O yüzden başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Alışverişimiz bu kadardı.